Lise dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kur'an okurken Vakıa yetmiş dokuz, Kur'an'a ancak temizlenenler dokunabilir ayeti geçiyor. Bu ayette temizlenenler derken neyi kastediyor? Eğer Müslümanlığı kastediyorsa Müslüman olmayanlar Kur'an'a nasıl dokunacaklar? Diyor bu kişi.
Şimdi bu kardeşimiz bizim sitemizde konuyla alakalı uzun uzadıya çalışma var. Onu okursa iyi olur. Ama şimdi bunun cevabını hemen Vakıa suresinden vereyim. Yani ayetler de noktasal bir şekilde anlam verilemez. Mutlaka bağlantılarıyla birlikte, birlikte anlam vermek lazım. Mesela öbür ayette, abdestle emreden ayette namaza kalktığınız zaman diye başlıyor. İzâ kumtum ilas salati. Ee, Nisa kırk üçte de la takrabus salate ve entum sükâra diyor. Namaz, namazla ilişki kuruyor. Bu ayete dikkat ederseniz burada hiçbir şeyle ilişki kurulmuyor. Diyor ki bakın Vakıa suresi yetmiş, yetmiş ikinci ayet yok. yetmiş beşinci ayetten başlayalım.
dokuz.
Diyor ki فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ. Yıldızların bulunduğu yere kasem etmeme gerek yok. Oraların, onun önemi ortadadır zaten. Ve innehu ha, bu kasem etmeye gerek yok. Kasem ederim o zaman la şey olmuş olur. Yıldızların bulunduğu yere yemin ederim. Ve innehu lekasemun lev ta'lemûne azîm. Bilseniz bu çok önemli bir yemindir. Bu Allah'ın yaptığı yeminler bizim Türkçemizde bilinen böyle bunun karşılığı olmadığı için bir Türkiye garip gelir. Yani yıldızların bulunduğu yer çok önemlidir demiş oluyor Allah. Peki yıldızların bulunduğu yer neresidir? Birinci kasema orada arş vardır. Meleği ala olarak adlandırılır. Melekler orada, yani asıl meleklerin görev aldıkları yer orasıdır. Diyor ki innehu lekur'anun kerim. O kerim bir Kur'an'dır. Yani çok bereketli bir Kur'an'dır. Fi kitabin meknun. Kın, Türkçemizde kın kelimesi vardır. Mesela kılıcın kını değil mi? İşte bıçağın kını. Kınlı bir kitaptadır. Kınlı. Kınlı kitap ne demek? Şimdi bu kın, kın, kın kelimesinin manasında aynı surede Allah bize bildiriyor. Bu meknun sadece burada geçmiyor. Aynı surenin otuz üçüncü ayetinde de geçiyor. Yok, yirmi üç galiba. Evet, yirmi üç. İnciler mesela diyor ki ke emsalil lu'lu'il meknun. Kınlı inciler olduğu gibi inci nerede olur? Nerede oluşur? İstiridyenin içerisinde. İstiridyeyi gördünüz mü? Ne kadar kalındır kabuğu. Ben bunu şeyde gördüm. Bu Bahreyn'de inci çıkarırlar. Orada anlatıyorlardı. Bahreyn'de değişik böyle su yerleri varmış. Tatlı su oluyormuş. Yani kuyu gibi. Gidiyorlarmış böyle denizin içerisinde tatlı su. Oradan dalıyorlarmış, inci çıkarıyorlarmış. Orada da bir müze yapmışlar. Çıkardıkları incileri sergilemişler. Bakıyorsunuz o incinin kını o kadar şey ki kalın, güçlü. Koskoca bir şey açıyoruz, bir tane inci çıkıyor içerisinde.
Onun için şimdi kitab-ı meknun orada, meknun kelimesini orada şey yaptı. Sizin o inci, o e, istiridyenin içerisindeyken ona dokunma şansınız yok. Tamam mı? Şimdi bu da diyor ki Kur'an-ı Kerim kitab-ı meknundadır. Şimdi bu meknun mu bu kitap? Ben dokunuyorum değil mi? Bak birinci kat sema dedi, meleği ala dedi az önce. La yemessuhu, o şeye, o kınlı kitaba dokunamaz. Hani o, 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 o koruma altında olan kitabın kitaba dokunamaz. İllel mutahharun, mutahhar olanlardan başka. Allah'ın temiz kabul ettiklerinden başkası dokunamaz. Biz zaten birinci kat semaya çıkamayız. Birinci kat semaya çıkanlar meleklerdir. Allah'ın temiz kabul etmediği de şeytanlardır. Onlar oraya zaten yaklaştırılmaz. Ondan sonra tenzilün min rabbil alemin, alemlerin Rabbi tarafından indirilmedir. Dolayısıyla burada bak la yemessuhu dokunamaz diyor. La yemseshu demiyor. Dokunmasın demiyor. Dokunmak istesen de dokunamaz. Az önce söyledim ya, inci o istiridyenin içerisindeyken dokun bakayım, dokunabiliyor musun? Ama ona dokunan içeride bir takım istiridyenin bazı dokuları vardı, dokunur. İşte buradaki, burada Kitab-ı Meknun'da olan Kur'an'dan bahsediyor. Yani birinci kat semada olan. Bunun oradan aşağıya doğru iniyor onun şeyi, aynısı. Ama aslı gene orada kalıyor. Yani bir kopyası inmiş oluyor aşağıya. Dolayısıyla bu ayetin, bu ayetin abdestle uzaktan yakından alakası mümkün değil. Fahrettin Razi vardır tefsir ulemasından. Kendisi Şafii mezhebindendir. Bu ayeti tefsir ettiği zaman arzu edenler bakabilirler. Bu ayeti tefsir ettiği zaman diyor ki İmam Şafii'nin bu ayete dayanarak abdestsiz Kur'an'a dokunulamaz diye bir hüküm vermesi mümkün değildir. Böyle dediğine göre mutlaka başka delil olmalıdır. Başka delil de yok zaten. Olsa yazar oraya. Delil de yok. Olmalıdır diyerek işi geçiştirmiş.